Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ne yapacağız? Evet. Yeni güncelleme geldi. Bakacağız şimdi. Müller'e falan bu kadar bakacağız şimdi. Şu oyunun giriş ekranından başladık zaten. Evet, herhalde arkadaşlar yani yeni okuldan geldi. Okula gelir gelmez video çekmek istedik. Merak ettim çünkü bayağı merak ettim. Ben şurayı en iyisi durdurayım. Acaba niye biz böyle bir loading ekranı karşıladı? Ha, yirmi saniyede falan böyle niyeyse. İlginç. Yani normalde geçerdi oraya, sonra gelirdi oraya. İşte olaya zaten geldik şu an. Üzerinde zaten basit basit bir şey bulduk. Evet geldi işte Müller geldi oyuna. Gerçekten tek elle mi keçeliyor? Palm catch falan bekliyoruz herhalde. Palm catch'tir ya. Hah, geliyor Müller geliyor oyuna, işte karşınızda Reis Müller geliyor. Uy bak. Aha hatırlıyorum. Ama yine keçinin adı değişmiş. Tek elle mekelle falan da değil. Yani bu işte.
俺は 翼が憎くて憎くてたまらなかった。
Güzel güzel. Estağfurullah bak.
同じチームになれば
Güzel bir güncelleme benziyor. Ben çok merak ediyorum şu Vulkan'ı. Şu Müller'i.
でパスだ。
İnşallah çok iyidir.
サッカーってそんなもんだろ。
Harbiden inşallah çok iyidir. İnşallah yancıları bulunmuştur. Ben gel şu parayı detaya. Yancılar dedim eski yancılar oluyor. Bence yok yani aynen. Oo, oo bak bak bak. Keçi fena değil. Çok güzel bir keçi. Ne? yüzde yüz miracle defans mı? Nasıl bir şey bu? Bu ne? Sen bu kadar güçlü mü? Güçlü mü bu? Aga hiçbir şey anlamadım ben. Defans istiyor. Güzel bir keş gerçekten de. Tebrik ettim. Hani Junior yazıyor. Ve yüzde yüz miracle defans anlamadım bunu. Pek anlayamadım. Öyle bir çok güzel bir şey bu. seksen iki K Müller. İlk defa seksen iki K karakter oldu galiba şurada. Oo bak. Ağaçlar genelde tutar bu yani. Hugo tutamaz da neyse. Bu ne? Ha ne kadar yo yo yoğurt olursa eğer yoğurt işte nasıl okunuyorsa. İşte bunlardan olursa yüzde on yüzde on oluyor galiba, onun gibi bir şey bu. Güzel bak açmazın pası gibi. Artı bir skill plus artı bir punch yani. Eğer siz eğer buna punch koyarsanız artı iki alacak. Ama eğer yine catch koyarsanız artı bir alacak. Bu da galiba aynı şekilde, bunu pek anlayamadım. yüzde yüz yazıyor ama. Güzel. Fena değil hocam. Oynatılır mı? Evet oynatılabilir. Ve Müller de kırmızı geldi.
Yani yor, yoğurt olduğu için yani bunun kırmızısı yok zaten. Zaten ilk defa geliyor bu. Yoğurt. Yoğurt diyeceğim ben buna ya. İşte yoğurt işte her neyse. Bir defa böyle Müller geliyor. Önceki de kırmızı oldu. Bence kızmayın. Normal. O ayran bulunuyor değil mi bunda? Yeni yeni o ayran değil önceki. Oo. Bunların şutu varmış. Marco Ayran'ın şutu varmış. Tackle varmış. Evet, Marco Ayran'ın tackle var hocam. Çok güzel. O yancı değil. Hani çok güzel gözüküyor ama şey yok abi. Şu üçlü vurdukları şut yok. Aga be. Neyse güzel ama. Atılır mı atılır. Atılır yani. Yani Müller öyle ağam şanlı bir şey değil. Hı, idare eder yani. Bir de yeni sport koyarsanız toplam artı yedi alacak. Bence güzel yani. Ha çok güzel, bunlar da geldi, tamam. Bak şu Wakashimazu'yu da artık bir yükseltmek isterim ben. Tabii ilk önce defanstan alacağım. Yani şut, tackle, Roberto'yu maxlayacağız zaten. Oo bak lambaya gel sen, lambaya gel kanka. İyi, buradan açıyorum kendilerini. Oo, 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 abi bak çok güzel ödüller var. Çok güzel gösteriyor Volkan. Ondan sonra gelelim hemen işin geldiğimiz kısmı. Face Metal. Ha. İşte şöyle çok güzel. Ya kanka sana dört tane alayım, eyvallah, tamam. Ondan sonra gel. Keçiler nerede? Ben bir tane daha mı alsam abi, kararsız kaldım ya. Bence bunu alayım, Müller gelirse. Ki abi gelmesine de gerek yok aslında ya. Hani gelmesin ya, ne olacak? Yani gelmesin, zarar mı olacak? Takıma doymuyor zaten pek yani. Gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz. Uyar mı bilmiyorum. Gelse de fena olmaz açıkçası. Kırmızı bir kaleci. Gelirse oraya deriz, o kadar. Bir şey demeyiz. Hı. Ben sabırsız bir tipim. Ben buna direkt yapıştıracağım. Gel lan. Gel oğlum buraya. Ama S S diyorum. Hep bize bu gelirdi yani. <laughs> Tamam Wakashimazu. Sen zaten belli. Bunu, buraya takacağım belli zaten. Wakashimazu. Sen kimin yerine al? Şuranın yerini al. Sonra da al alacağım bunu. All-Star'ı bozalım. Eyvallah, artık All-Star diye bir şey yok artık burada. Tamam iyi, maksat şu Wakashimazu'yu da merak ettim şu an nasıl bir şey olacak bu. Takımı düşürdü evet de yani. Şunu unutmayın. Yani S S var ki bunlar. Speedlerini çaldığım için böyle bir şey oldu tabii. Ha şu Volkan gelelim. Gelelim gelelim Volkan konusuna. Ayrıca bu tek, bu tek olduğu için bulmak zor. Ama kendisi de çıkabilir yani benim olarak.
Bir de bunu garantiden alabiliyor. Ben şuraya getiriyorum ya. Şu, ben şu Volkan'ı merak ettim. Bakacağım ona. Çöp, inşallah çöp olmaz yani. Acaba skill mikili verilmemiş. Çok kızdım. Bakacağım. Hem skill olmaları lazım illa. Aynen şu skill'ler var. Bu ne aga? Ha, şut mu arıyoruz? Bakalım. Yo. Bunun sadece bunlar gol atmamı istiyor yani. Bir şey istememiş. Ödüller var. Abi bu uğraş spot, muğraş spot yok mu sürpriz? Bakalım. Kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz aga. Çok ama çok kötü ilerleyiz şu an. Şu an hiç iyi gitmiyoruz hocam. Bak Volkan blok gelmesi lazım. Niye gelmemiş? Ya oğlum bir skill verseniz bari. Bu ne? Fakir olur Volkan. Aga ne yapayım bloksuz Volkan'ı? Ya hiçbir skill de yok bunun. Şuradan bakalım nasıl bir şeymiş Volkan. Lan. Evet işte. Ya seveceğim şu olayı hemen. Şu Vulkan nasıl bir şey bunu anlamadım ben. Şunu açalım biz bence. Mesela uzundur, beklediğimiz gibidir yani. Ya bir skinini falan veriyor mu kanka sen? Kans veriyorsun değil mi? kırk beş maç. kırk beş maç diyorum pardon. O zaman buraları ayarlayıp gelirim herhalde. Şuraya ben bir daha bakacağım. Ben şuraları bir hallet geleyim. Evet arkadaşlar, bunun pasiflerinden haberler de paylaşılmış, bakacağız hemen. Şöyle. Wow, baksana pasifler az da değilmiş hocam. yetmiş altı K'ymış, yetmiş yedi hatta yaklaşık. Kendisi de skillsiz geldi de çok gıcık oldu. Çevirmeyeceğim ben, bakın işte şöyle. Sana bufflama var bunda. Oo. yüzde yüz bufflama mı acaba bu? Oo. Merak ettim açıkçası ben ya. Mark O'Reilly'nin da mı bufflıyor? Evet, Kont var, çok güzel. E tamam, Mark O'Reilly'nin bufflıyor, bende var sen bu. Yani kısa çöp gibi bir şey çıksın, ben merak ettim. Alacağız şunu ya, altmış iki K yapıp. Nasıl bir ses var bakalım şu yoğurtun. Yoğurt. Aha bak.
宣言する。この試合、俺はシュートを決めてみせるぜ。
Oha ne o?
Evet arkadaşlar, burası çok kolaymış. altı gol istiyor. üç South American golü. Ve üç tane P B golü. Furkan'la üç gol atma golü. Şöyle bir şey var abi. Benim çok fazla South American kartları olduğu için neredeyse takımların hepsi bende. Takımdaki neredeyse hepsi South American. Yani benim bütün Brezilya'da şu an South American olduğu için bir de Hyuga South American'mış. Yani çok iyi aga ya. Yani Hyuga'sının kendisi atacak. Zaten basarım ben komboyu zaten. Bak mesela şu an South American'ın ilk gol geldi. üçte bir. Görüyorsunuz. Yani South American istediği için mesela buradan bir P B basacağım üç tane. O kadar basit yani. Yani altı tane gol skill istiyor yani. Şu an bir tanesi oldu bile mesela. Bayağı basit olacak bu event. Bastım tutuyor. Mesela buraya geçelim. Evet, olacak şimdi transfer atacağız arkadaşlar. Ben bir transfer deneyeyim bence. Nasıl bir transfermiş bakalım. Aslında şeyde Roberto'yu da atabilirim de yani bilmiyorum ki. Bakalım atacağım ya. Aklım başımda herhalde benim. Hı. Oo, olmamış. Nasıl olmadı o? Bu golü ben nasıl atmadım? Unutuyorum bazen ya. Gıcık gıcık şeyler işte. Mesela transfer atarım, belki güzel şeyler gelir yine. Bilemiyorum. Başlayalım o zaman. Bum. Bum diyoruz. Bence bir şey gelmeyecek. Artık gelse ne olacak desem bence. Bunu atalım önce daha iyi. Şuna ya. Ya bunu atacağım ben. Ya belki bir dupa gelir. Belli mi olur? Ha, şu an hiçbir şey görmüyoruz. Yakarsın kanka. Aga be. Uğra bir geldi, çok kötü. Ona mı atsaydım ya? Böyle saçma sapan bir transfer oldu, tamam. Dupe dupedir yani, ne diyeyim. Yani videoda o zaman biz burada sonlandıralım arkadaşlar. Neyse bu videomuzun da sonuna geldik. Sonuna gelmeden önce şeylere bakalım. Hani Vulkan. Vulkan da az kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse hoşçakalın. Bay bay.